Gel bana doğru. Git, geri git.
Merhaba, ben Ecrin. Ecrin Hot ve kanalıma hoş geldiniz.
Öğrenir seni beraber atlarsın. Ecrin salla.
Sizin için çok klasik olan bu giriş cümlesini söylemek, inanın bana benim yıllarımı aldı. Yaklaşık bir 7-8 yılımı.
Senin çekim gücü.
Hala atar mıyım, cesaretimi toplar mıyım bilmiyorum.
Oh
Chicken Alfredo.
Ama içimde bir yerlerde, çok uzak bir yerlerde ufacık bir inancım var.
Sahnesinin içinde gibiydi bu, değil mi? Galata Kulesi burada. Biz buradan vapura bineceğiz.
Ve bu sefer bu inançtan kaçmayı değil, ona sarılmayı seçtim. Pişman olur muyum? Bilmem. Belki. Belki de olmam. Belki yıllar sonra izlediğimde gülerim. Belki de ne kadar şişkoymuşum, ne kadar güzelmişim. Aa, burada ne tatlıyız derim. Hepsi bir ihtimal ama hiçbiri kesin değil. Böyle bir video ile başlamak istedim. Evet, bu benim için bir giriş videosu. Yine ihtimaller dahilinde belki sadece sevdiklerim izleyecek bu videoyu. Belki hep hayalimdeki gibi, kendi yaptığım gibi günü yoğun geçen biri gece yatağına yatacak ve bu videoya denk gelecek. Beni hiç tanımayan, ne severim, nelerden hoşlanırım bilmeyen, benim hakkımda en ufak bile bir fikri olmayan biri izleyecek. Bu da bir ihtimal. Yine bir ihtimal, belki o biri beni merak edecek. Dışarıdan belki çok anlamsız, belki kimilerine göre önemsiz. Ama benim içimde çok sevdiğim her şeyi, en ufak şeyleri o biri de sevecek. Sevmese de merak edecek ve izleyecek. Yani kısacası aslında kendime bu düşüncelerimi hatırlatmak için bir kanıt gibi de düşünebiliriz. Hep kendi içimde bir yolunu buldum, kaçtım. Belki size çok anlamsız gelebilir bu kaçışım. Ama içimde bunu ne kadar çok yapmak istediğimi bir ben bir de eşim biliyoruz. Ve şunu fark ettim. Bugüne kadar kendime ettiğim bahaneler aslında o kadar önemsizmiş ki. Kim hakkımda ne düşünür, arkamdan ne derler? Bu ne saçmalıyor, bu da kendini ne sanıyor? Gerçekten bununla mı uğraşmış? Boşa vakit. Sonra fark ettim ki ben bu videoları atmadığım zamanlarda insanlar benim hakkımda bunları düşünüyor, söylüyor, söylemese bile aklından geçiriyor. İşte o büyük aydınlanma bende o an yaşandı. Ben ne yaparsam yapayım herkes konuşacak. Herkes hep konuşacak. Herkes her şey konuşacak. Meğerse ben hep o herkesin susmasını beklemişim. Şimdi ne oldu? Sustu mu o herkes? Hayır. Ben kulaklarımı kapatmayı, duymamayı öğrendim. Ve hiç pişman değilim. Sanırım hayattaki en büyük iyikilerimden biri oldu bu.
Bundan sonra çekmek istediğim, gelecekteki Ecrin'e ve Ercan'a anı kalmasını istediğim her an bizim için burada olacak. Eğer beni, minik ailemi, güldüğümüz anları, sevdiklerimizi, ailemizi, arkadaşlarımızı, hobilerimizi, kısacası hayatımı, hayatımızı izlemek isteyen, merak eden, hoşuna giden, bizle gülen herkese ve en önemlisi bana, eşime ve şu an minik, belki de gelecekte birlikte kuracağımız o musmutlu Hot ailesine bir anı olsun bu videolar. Dönüp dönüp izleyelim, izledikçe sıkılalım, sıkıldıkça unutalım, yine izleyelim. Sadece biz değil, umarım o biri de. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Ecrin ve bu benim minik ama çok tatlı hayatım.
2025. En son.